Evet. Vaktimiz çok boş olunca ne yapacağımızı şaşırdık. Mandala yaptık. Ece ile beraber bayağı yardım oldu benim tabii ki Ece'ye. Ece'nin ana bilim dalı. <clears throat> Değil mi Ece? Ana bilim dalın.
Ya tabii.
Evet. Şöyle gözüküyor mu? Bilmiyorum. Böyle bir şey yaptık burada. Günaydın. Biz yine trendeyiz. Hayatımız trende geçiyor.
Ben sevdim ha.
Ha?
Ben sevdim.
Bu hayatı.
Bu treni sevdim.
Evet, trende güzel, az keyifli oluyor trende yolculuk.
Öteki treni o kadar sevmemiştim.
Yani Goa'dan ayrıldık dün gece.
Bunu sevdim. Evet.
11 saattir gece treniydi bu. Şimdi öğlen oldu. Hala yoldayız. Bir 5 saat daha gideceğiz. Koçi'ye doğru yola çıktık. Yani size bahsettiğim gibi güneye inmeye devam ediyoruz. Karnımız acıktı. Kahvaltı yapacağız. Kahvaltımızda da neler var?
Kahvaltıda domates, biber, salatalık var. Senin domatesin yok. Güzel ekmeklerimiz var. Nereden bulduğunu bilmediğim. Çünkü buraya geldiğimizden beri bu tip ekmek hiç bir yerde görmemiştik.
Evet.
Sadece çapati ve nan yiyorduk.
Evet.
Bu sürpriz oldu.
İlk defa böyle güzel ekmekler bulduk. Ekmek yiyoruz yani. Tabii içine koyacak fazla bir şey bulamadık. Sadece salatalık, biberden ibaret.
Yolda bozulmasın diye peynirdir, ettir falan hiçbir şey alamıyoruz zaten yani.
Evet, yollarda öyle peynir meynir alamıyoruz. Dolayısıyla bunlarla idare edeceğiz. Ama bir de şeyimiz var burada ya.
Ama inatla inatla tuzu almıyoruz <laughs> sürekli alabilecek.
Evet, bunlar tuzsuz suyu biz de öğrendik. Tuzsuz hayatı biz de öğrendik. Böyle eski kaldığımız yerlerde çok beğendiğimiz böyle kupalar vardı. Şöyle göstereyim. Bunlardan birer tane bize hediye ettiler, değil mi? Çok şık.
Gasp etmedik, hediye ettiler.
Evet, çalmadık. Yeminle çalmadık. İstedik. Verdiler. Dünden bahsedeyim mi?
Sen bilirsin. Can sıkıcı olmasının sebebi
Evet, canım sıkılıyor. Neden? Neden canım sıkılıyor? Dün biz <clears throat> şeyden ayrılacağımız, hostelden ayrılacağımız zaman eşyalarımızı toparlarken mevcut paramı bir küçük çantam, bir de büyük çantam. Bir dakika hocam, konuşuyoruz. Büyük çantamla bölmüştüm. Ola ki herhangi bir şey olursa diye. Küçük çantamı kilitli bir dolap vardı. Küçük olduğu için oraya koydum. Büyük çantamın içine sakladım parayı da yatağımın başında duran bir çantaydı. Neyse, toplarken bir de arada bir bakayım çantada para yerinde duruyor mu diye elimi bir attım.
Özetle para yerinde yoktu. Ne yaptığımızı bilmiyoruz. 1300 dolarımız, pardon dolarımız derken ortak oluyor. Hayır. 1300 dolarım yok. Yani yerinde yok. Çaldılar diyemiyorum ama kaybettik yani parayı maalesef. Dolayısıyla biraz masraflı bir seyahatimiz oluyor böyle. Evet, canım biraz ondan sıkkın. Onun dışında her şey iyi gidiyor. Değil mi Ece?
Bence evet.
Evet.
Benim keyfim yerinde. <laughs>
Yolcu indirmek için ara sıra duruyor trenler de. Aa, içecek bir şey alalım kahvaltı için. Şurada bir yerde büfe olması lazım arada. Ha. Do you have Sprite? Purple Sprite. Yeah. How much is?
40, 40.
Thank you bro. Evet. Hareket etti görüyorsunuz. Evet. Yetiştik. Burası bizim. Geldim.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Aldım. Sonunda buldum.
Almışsın. Almışsın.
Evet, 16 saatlik süren yolculuğumuz bitti şu anda. Koçi'ye geldik. Ha, hello, how are fine, and you?
Hello, how are you? You from?
From Turkey.
Turkey. Assalamu alaikum.
Aleykümselam.
Yes, Hasan Sas.
Hasan Saz.
Yes.
<laughs> Hala bitmedi bunların Hasan Saz sevgileri.
You need a tuk-tuk? Hasan Sas, malum?
<laughs>
Yes.
<laughs> Evet.
Anlamadım ben.
You need a tuk-tuk?
We will go to ferry.
Ferry.
Yeah.
Fort Kochi ferry, Mattancherry ferry.
We will go to Fort Kochi.
Yeah.
For Kochi, for ferry.
Ferry. Now direct to Fort Kochi, ferry boat.
We will buy in ticket for ferry.
Ferry, 500 rupees. Two people, yeah.
Five.
Two people, yes.
Two person. Yeah.
500 biraz fazla söylüyor sanki.
Ne lan, ferry parasını veririz.
Ferry. Ferry 50 rupees.
Ferry?
50 rupees.
50.
Many, many.
Ha siktir.
Ferry 50 rupees. Buradan gidiş 500 mü?
Estağfurullah. Gel de küfür etme ya. 15 rupiyle şeye geçeceğiz. Ferry ile karşıya geçeceğiz. Bu herif bizden 500 rupi oraya getirmeye para istiyor. Şurası ya. Ben biliyorum orayı.
Nereye biliyorsun?
Haritadan gördüğüm kadarıyla. Kralımız bu. Hadi bakayım. Tuk tuka bin.
Aa, çok güzel.
Evet, selam. <laughs> Alepi diye bir yere geldik. Ne yediğini biz de bilmiyoruz.
Buranın o nehirleri ünlü.
Yani ırmaklar, nehirler, bilmem neler varmış.
Böyle şeyle seni atıyorlar tekneye.
Evet, teknelerle gezmek için.
Arka taraftaki o sularda gezdiriyorlar.
Bilmiyorum oraları bir göreceğiz mi, görebileceğiz mi? Yani Hindistan'ın en dibindeki buruna falan geldik neredeyse. Burada bir booking yapmadan, çünkü hiç resimlerdeki gibi gözükmüyor kalacağımız yerler. Gidip bakalım dedik, bir yere gittik. Tuk tukla beğenmedik. Şimdi 2 kilometre yaklaşık 2 kilometre, 2.2 kilometre bir yere gidiyoruz. Resimde gayet temiz ve güzel bir yere benziyor. Orada kalacağız 2 gün buralarda. Buradan bir yerden karşıya geçin diyor. Sanıyorum burası. Kalacağımız yer
100 metre.
100 metre bir şey kalmış. Bak burada şey de var. Tuk tuk durağı da var. Şurası olmasın?
Ha?
Şurası.
Sol taraftaymış.
Aynı bunun gibi çevrili bir yer. Sahilde yürüyüşe çıktık. Şurada bir yerde kahvaltı yaptık. Balıkçılar gelmiş, onlara bakalım dedik. Bakın. Herkes rızkını bekliyor. Köpekler de bekliyor. Kuşlar bekliyor. İnsanlar bekliyor. Bakalım bir şey var mı? Çok güzel değil mi? Neyse, programı değiştirdik o zaman. Denize değil. Yakında bir yerde göl var. Gölde tur yapacağız. Bir sandalla gezeceğiz. Buraya kadar gelmişken.
Nice.
Okay.
Go! Come, come, come. All of this.
Okay.
Haha.
Thank you bro.
Sir, where from?
From Turkey.
Turkey.
Yeah. And are you student? Oldu. Huh?
Hello, Amarpur.
Bir tane gölü geldi. Onun içindeki kanallarda geziyoruz. Yaşayanlar var. Ve
Bro, music is down. I'll talk. It's okay. Evet, neredeyiz? Efendime söyleyeyim. Şu anda bir tekne kiraladık. Satın alamadığımıza göre kiraladık. Ve bununla biz güneyde bir göl var. Göle açılan birçok kanal var. Bu kanallarda gezinti yapıyoruz. Saati 200 liraya bu tekneyi aldım. Almadım. Kiraladım.
<laughs> Punnamada Gölü.
Nasıl?
Punnamada Gölü'nün arka kanallarındayız şu an.
Evet, Punnamada Gölü'nün bağlantısı olan kanallarda gezinti yapıyoruz şu anda. Burada bu şekilde yüzen evler de var. Aileler, arkadaşlar grup halinde bu yüzen evlerden kiralayıp bu kanallarda ve buna kanallar açılan göllerde partiler düzenliyorlar. Az önce geçtiler, hoplayıp zıplıyorlardı yine. Hem kalıyorlar, yiyip içiyorlar, kendilerinden geçiyorlar vesaire. Böyle güzel bir günün, değişik bir gün olsun istedik. Lan bir dakika oğlum, konuşuyoruz burada be.
Trafik sıkıştı orada, dur.
Evet. Evet, bugün de böyle geçiriyoruz. Yarın Allah kerim. Yarın ne yapıyoruz Ece?
Tapınaklar buldum. Şimdi onların olduğumuz yere ne kadar uzak olduğunu bilmiyorum. Önce bir onları öğreneceğim. Ondan sonra da tapınak gezmeye, şehri gezmeye ayırırız günü.
Evet, Ece tapın tapın tapınacak.
Bizim gezeceğimiz saatlerde kapalı olacak. Boş boş bakacağım o yüzden muhtemelen.
Ya o zaman gerek yok bu kadar oralara vakit kaybetmeye. Diyorum ben sana. Ama istiyorsan illa ben tepineceğim. Tabii ki.
Tepineceğim.
Git. Evet, bir otobüs terminalindeyiz. Bize yine yol gözüktü. Bundan yaklaşık 4 saatlik bir yolculuk yapacağız otobüste. Bu otobüsümüz de bu. Nasıl gideceğiz bilmiyorum. Cam çerçeve yok gördüğünüz gibi. Yaklaşık 8 dakika sonra kalkacakmış. Bu otobüste seyahat edeceğiz. Yolda görüşmek üzere. Evet, kalkacak. Hadi binelim Ececiğim.
Gidiyoruz hadi.
Hadi bakayım. Otomatik kapı açıldı. Böyle iple bağlamışlar.
Kendinden AC'yle.
Evet. Abi.
Ha? Bak. Hi.
Aynen. Yolda resmini de çekelim. Hadi binelim. <clears throat> Pops. Thank you.
Kottayam, Kottayam.
Thank you, thank you, thank you. Ne satıyor bu? Hacı ne satıyor ki bana?
Evet.
Nereye oturalım?
Fark etmez.
Gel şöyle havadar bir yere bak. Ece guava soyuyor. Guava şöyle bir meyve. Tadını nasıl anlatalım guavanın?
Ayvaya benziyor biraz.
Ne alakası var ya?
Ayvaya benziyor biraz.
Yemesi.
Ayvaya benziyor. Ama bu kaktüs meyvesi gibi katır kutur şeyleri var, çekirdekleri var.
İçi kaktüs meyvesine benziyor. Dışı ayva.
Ayvadan daha yumuşak. Dokusu elma gibi ama tadı ayva gibi.
Tabii yumuşak. Ya karışık bir şey. Yemek lazım.
Çok güzel.
Evet, mola verdik. 5 dakika sadece. 3,5 saattir yoldayız. Bize gideceğimiz yerin yaklaşık 4-5 saat olacağını söylediler ama 2,5 saat daha herhalde yol alacağız. Garip bir yer. İşlere, Hindistan'ın içlerine bir yerdeyiz şu anda. Tam neresi olduğunu da bilmiyorum ama değişik bir yer. Dün gece o camsız otobüsle uzun 6 saat süren yolculuktan sonra akşam saatlerinde saat 8 civarında biz bu otele geldik. Bu dağın başında deniz seviyesinden 1200 metre yükselmişiz 6 saatte. Denizden buraya geldik. Burada neler göreceğiz? Şimdi bir tane tuk tuk kiraladık. Bu arkadaşı kiraladık. Yaklaşık 6 saat bizi civarı gezdirecek.
Rize gibi yüksek dağlarla çevrili ve bitki örtüsü aynı hemen hemen. Dolayısıyla herkes çay ekmiş. Çay, çay, çay. Arı.
Aa, şurada devasa çiçekler var.
Bu şekilde geziye devam ederken yolda durduk çünkü bir tane güzel bir fil otluyor şurada bak. Bizim gibi görüp duran arabalar fille hatıra resim çektiriyorlar. Ve yolumuza devam ediyoruz. Evet, Munnar'dan Munnar şehri ve civarı gezdik. Görebileceğimiz son noktada işte bu göl. Buradan sonra yarın ayrılıyoruz buradan. Bu dağların tepesine 2 gün önce gelmiştik. Biliyorsunuz gelirken şu arabalarla geldik. Rüzgar da hasta etti bizi. 2 gün böylece çevreyi de gezdik. Burada başka yapacak bir iş yok. Dolayısıyla buradan gitmek için tekrar otobüs terminaline geldik. Arabalarımız yine böyle. Buradan gitmek için başka alternatif yok. Bu tek sadece bu arabalar var. Buradan biraz daha içerilere gitmeyi düşünüyoruz fakat bunlarla 9 saat falan yolculuk sürüyormuş. O kadar dayanamayacağız. Hava alanı olan yakın bir şehre gideceğiz. Orada bir gün işte kirlileri, çamaşırlarımız yeterince kirlendi. Bir gün kendimizi dinlendireceğiz. Çamaşırlarımızı yıkatacağız. Tekrar çantamızı hazırlayıp bu sefer uçakla kuzeye doğru çıkmayı düşünüyoruz. Geldi bizim lanet olası arabamız. Bununla yaklaşık 4,5 saat bir yolculuk yapacağız. 10 dakika sonra kalkacakmış. Evet, gideceğimiz araba hiç durmadan gidiyordu. Son anda durdurduk.
Sonunda kalkacağım diye.
Durmadı araba. Yanımızdan geçip gidiyor.
Saattir adamlara.
Sormasam gidiyormuş. Hadi bakayım.
Can I give this to you?
Yes. Burası. Ups. Arabamız mola verdi. Şuradan bir yerden meyve alalım bu saatte. Ece. Guava yok. Guava yok.
İstemiyorum başka bir şey.
He?
İstemiyorum başka.
Elmalar da güzel değil.
Başka duraktan bakarız.
Durursa başka yerde bakın. Şu anda biz Hindistan'ın en güneyinde bir yerdeyiz. Burası bir havaalanı, Kochi Havaalanı. Buradaki gezintilerimiz bitti. Şimdi kuzeye doğru. Kuzeydeki Varanasi kentinden başlayacağız kuzeyi gezmeye. Kuzey ile güney arası çok farklı burada. Güney biraz daha hava çok da sıcak olmasa da, yani çok sıcak fakat rahatsız etmiyor. Yeşil, orman, deniz olduğu için keyifli. Buradaki insanlarla, Hintlilerle daha doğrusu, kuzeydekiler çok farklı. Buradakiler daha insancıl, biraz daha medeni. Yukarı çıktığımızda biraz daha bizi ne derler, daha vahşi, daha söylemek istemiyorum ama daha çok hoş bir şeyle karşılaşmayacağımızı umut ediyorum. Buradaki güneydeki eğitim seviyesi çok yüksek bu arada. Burada her yerde üniversite görüyoruz gezerken. Geçtiğimiz kasabalarda bile teknoloji üniversiteleri falan var. Üniversite okuma yazma oranı herhalde burada daha yüksek kuzeye göre. Ayrıca burada üniversiteler 3 yıl. 3 yıl ve denklik oranı bütün dünyadaki üniversiteler denklikleri varmış diye söylediler. Yani burada üniversite okuduğundan dünyada her yerde kabul görüyor anlamında. Türkiye'de bile birkaç üniversitede var sadece denklik. Yurt dışlarında. Dolayısıyla buraları özleyeceğiz. Buralar güzel yerlerde, rahat yerlerde. Şimdi bizi sizlerin de işte Hint videolarından gördüğünüz o vahşi yaşama, o steril hayata şu anda başlayacağız. Hadi o zaman gelsin. Şu anda kapılar açıldı herhalde. Şimdi uçak zamanı. 4,5 saat bir uçakla kuzeye çıkıyoruz. Orada görüşmek üzere. Hoşça kalın.